Yeni görevimize 18 Ağustos tarihinde başladık.
Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimliği görevine atanan Doçent Doktor Serdar Deniz ERTV'ye konuştu.
Burada. Tabii ki burada seyreden bir sistem vardı. Daha çok
Yeni görevini 18 Ağustos'ta başladığını hatırlatan Deniz, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisine değindi ve en önemli silahın aşı olduğunu vurguladı.
yeni görevimize 18 Ağustos tarihinde başladık. Tabii koronavirüs pandemisinin de biz de içerisine bir şekilde tekrar dahil olmuş olduk burada. Her zaman söylenenleri tekrar tekrar etmekte fayda görüyorum. Bizim en önemli silahımızın kesinlikle aşı olduğunu ve bunun maske, mesafe ve temizlikle desteklenmesiyle birlikte bu pandeminin üstesinden rahatlıkla gelebileceğimizi belirtmek istiyorum.
Malatya'da vaka sayısında artış yaşandığını belirten Doçent Doktor Deniz, hastanelerde doluluk oranı yüksek olduğu zaman tüm enerjilerini Covid-19'la ilgili kısma ayırmak zorunda kaldıklarını ve diğer sağlık hizmetlerini sunarken kısıtlandıklarını söyledi.
Evet, doluluk söz konusu, hatta artış eğiliminde sürekli şu anda. Biz tabii ki şu anda bunu karşılamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tabii bu hastanemize yansıdıkça dışarıdaki durum, mecburen bazı hizmetlerden geri adım atmak durumunda kalabiliyoruz. Bu herhangi birimizin annesinin, babasının, kendisinin, çocuğunun zorunlu bir sağlık hizmeti değil tabii ki. Ama bekletilebilir bazı sağlık hizmetlerinin ötelenmesine sebebiyet veriyor.
Aşı olmayan vatandaşlar için toplu alanlara girişte PCR testi zorunluluğuna da değinen Deniz, vatandaşları hem aşı olmaya davet etti hem de kurallara riayet etmeye.
Toplumun sağlığını güven altına almak durumundayız. Burada PCR testleri belli periyotlarla isteniyor. Bunların tamamını toplumun sağlığı bozulmasın diye yapılıyor. Tabii ki bir yoğunluk oluyor. Okullar açıldı. Aşı yaptırmamış olanlara verilen PCR testi hizmetleri var. Tabii ki bu İl Sağlık Müdürlüğümüzün açıkladığı gibi İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı diğer sağlık kuruluşlarında daha fazla etkin olarak çalıştırılıyor bu sistem. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uysunlar. Hem doğru hizmet sunalım, halkımızın taleplerini doğru yerde, doğru zamanda yerine getirelim. Hem de bu pandemiden bir an önce kurtulabilelim.